أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, ellezî la ilahe illa hu, el-hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente, halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mestata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Ey Allah'ım! Sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin ahdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Senin bana ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ederim. Kendi kusur ve günahlarımı da ikrar ve itiraf ederim ya Rabbi. Sen beni bağışla, aff ve mağfiret eyle. Zira senden başkası günahları aff ve mağfiret edemez. Ol deyince bütün alemleri yaratan Yüce Rabbimiz, kuvvet ve kudretini tanıyor, rahmet ve merhametine sığınıyoruz. Sen dualarımızı izzetinde makbul eyle. Ya Rabbi, bizler ancak sana ibadet ediyor ve ancak senden yardım diliyoruz. Sen ibadetlerimizi makbul eyle. Kendisine nimetler verdiğin salih kulların zümresine bizleri de dahil eyle. Ey Rabbimiz!
Bilmediğimiz şeyi istemekten sana sığınırım. Sen nefsimize takvasını ver ve nefsimizi her türlü kötü şeylerden temizle. Allah'ım, seni zikretmek, nimetlerine şükretmek ve sana en güzel ibadet etmek konusunda bizlere yardım eyle. Ey Mevlamız, tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok kabul eden ve merhametli olansın. Bize hidayet ver ve sırat-ı mustakime ulaşmayı bize muvaffak eyle. Rabbimiz, sen dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola iletirsin. Bizi doğru yola ilettiklerinden eyle. Bizim dostumuz sensin. Bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bağışlayanların en iyisisin. Bize bu dünyada da iyilik, güzellik ve nimet ver, ahirette de. Bizi ve bizim soyumuzdan gelenleri namaz kılanlardan eyle. İstikamet üzere olmayı nasip eyle. Bizi, anne ve babamızı ve tüm müminleri hesap gününde affeyle. Ya Rabbi, her işimizin sonunu hayreyle. Dünyada ve ahirette rezil ve rüsva olmaktan sen bizleri muhafaza eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Allah'ım, rahmetinin gereklerini, mağfiretinin sürekliliğini, her türlü günahtan uzak ve salim olmayı, her türlü iyilik ve nimetleri, cennete girerek kurtuluşa ermeyi, yardımınla cehennem ateşinden kurtulmayı istiyoruz. Sen bizlere nasip eyle. Allah'ım, tüm işlerimizi sana havale ediyoruz. Şüphesiz ki sen kullarını görür, gözetirsin. Bizleri de en güzel şekilde koru ve işlerimizi kolaylaştır ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bize verdiğin nimetlere şükretmemizi ve hoşnut olacağın iyi işler yapmamızı gönlümüze ilham eyle ve rahmetinle bizi iyi kulların arasına dahil et. Vatanımızı, milletimizi her zaman ve her yerde, her türlü bela, musibet ve tehlikelerden muhafaza eyle. Ahirete irtihal etmiş tüm şehit ve gazilerimize rahmet eyle. Mehmetçiklerimizi, güvenlik kuvvetlerimizi ve vatanın müdafasında bulunan her kademedeki kardeşlerimizi sen muhafaza eyle. Kalan ömrümüzü geçenden daha hayırlı eyle. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinden selametle çıkmayı senden diliyoruz. Bizlere nasip eyle. Hasta kardeşlerimize şifalar nasip eyle. Sıkıntısı olan kardeşlerimizin sıkıntılarını gidermeyi, borcu olanların da borçlarını ödemelerinde kolaylıklar nasip eyle. Ailelerimize mutluluk, huzur, bereket ve saadetler nasip eyle.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden hangi iyilik ve güzellikleri istediyse o iyilik ve güzellikleri senden istiyoruz, bizlere nasip eyle. Hangi kötülüklerden ve günahlardan sana sığındıysa o kötülüklerden ve günahlardan sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, okunmuş olan Kur'an-ı Azimuşşan'ı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, mutahhar, münevver, mücella ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle. Tüm peygamberlerin aleyhimusselamın ruhlarına hediye eyliyoruz. Sen onlara ulaştır ya Rabbi. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ehlinin, çocuklarının, hanımlarının, ashabının, tabiinin ve bütün zürriyetinin ruhlarına ulaştır ya Rabbi. Bu Kur'an tilavetini dinleyen cümle ümmeti Muhammed'in, cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabrini pürnur eyle, makamlarını cennet, derecelerini âli eyle. Okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'den cümlesini haberdar ve hissedar eyle. Bizlerden de hoşnut ve razı eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.